Evet arkadaşlar, merhaba. <laughs> Gördüğünüz gibi ben halen Denizgülü'nde kamptayım. Ve inanır mısınız, şu oturduğum yerde ki sesi duyuyor musunuz? <laughs> Diyeceksiniz ne bu? Bu havuzdan sirkülasyon suyunun artan bölümü var ya, hani dışarıya akıyor, e, filtrelere gidiyor. Ben de getiriyorum şezlongumu, tam hemen, hemen yanı başına koyuyorum böyle. Bazen dalıyorum gidiyorum, sanki bir şelalenin başında oturur gibi. Bana müzik gibi geliyor. Tabii bu bir zevk meselesi. Hepinize buradan sevgi selamlarımı gönderiyorum. Efendim bugün bir Ekim iki bin yirmi bir biliyorsunuz. Ay başladı. Allah hayırlara vesile etsin bu Ekim ayını cümlemize inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.